Ara.
Aynen.
Arkadaşlar ben sana Salih, Salih'ten daha iyi oynadım, şimdi kanıtlayacağım. Salih kim bu arada? Ee, biraz küçük boylu. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? A F K iken vuruyor. Haysiyet yoksun çünkü birazcık. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şöyle bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Gel yumruk gel. Gel yumruk gel. Yumruk gel. Aynen kardeşim.
Hayır.
Aynen. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar bak bak bak. İti görüyor musun? Bana fırçayı ver diyor. Ben senden iyi oynuyorum diyor. Al kardeş. Kim daha iyi oynuyormuş? Evet arkadaşlar. Böyle kuduruyor. Arkadaşlar bak eşeğe görüyor musun? Arkadaşlar biraz eşekmiş Salih.
Ay gay misin ya?
Lan nasıl?
Aga ya. Velet misin?
Kanka ne alaka? Hile mi açtın sen? Niye oraya sıktın?
Ya.
Sal beni. Baba tava atma. Asla fırlatırım. Ben tavayı fırlatırım. Sizin gibi saldırmam.
Aga sende hile var.
Yemin ederim istersen sen.
Aa, vuruyorum ya.
Al.
Neden olmuyor? Ben senin gibi jiroskoplu değilim kanka. Senin gibi velet oynamıyorum yani. Jiroskoplu jiroskoplu.
Kanka Sasuke de o zaman velet.
Evet velet kanka.
Lan nerede? Ana, ana.
Bak.
Arkadaşlar biraz kötü oynayabilirim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar biraz kötü oynuyorum. Sıkıntı yoktur. Lütfen bot versus gel demeyin. Yumruk gel, yumruk, yumruk gel. Tava da gel, yumruk gel.
Gel gel.
Yumruk gel, yumruk. Yumruk ha.
Gelsene kanka. Bak. Tava geliyorum kanka sen.
Ne?
Tava vurdu tava.
Arkadaşlar böyle bir yalancıyı görüyor musunuz? Arkadaşlar yeni asla kabul etmez Salih bence.
Oha kanka ya niye vuruyor?
Bilmiyorum, ben hesabımı göstereceğim bu akşam. Arkadaşlar kısa bir video olacak. Kusura bakmayın.
Ya bot ya görüyor musun?
Sonra senin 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 bir haritada beş son.
Velet.
Tava atıyor ya bak görüyor musun?
<laughs>
Bir de fırlatma da kullanmıyor tavayı. Geylik üst üst üste geylik. Bu yumruk da atar. Dedim ben size.
Ben tavayı fırlatmada kullanıyorum bu. Oy abimiz. Abimiz tava atıyor ya. Abi.
Aa, canım. Koydum kanka bana.
Gel lan buraya.
<laughs> Git.
Pezevenk. Arkadaşlar biraz ee, iyiyiz. Arkadaşlar ben böyle jiroskop kullanıyorum, onu söyleyeyim. Bak tava deniyor. Eşek arkadaşlar bu biraz. Biraz eşek de. Yatıyor görüyor musun arkadaşlar?
Göz deniyorum kanka. Velet misin? Sen göz denemiyorsun kanka. Sen veletsin.
Kanka sen beni yenemiyorsun, sen veletsin. Arkadaşlar arkadaşınız böyle kuduruyorsa yapacağı şey şudur.
Velet ya.
Arkadaşınız böyle kuduruyorsa yapacağı şey tek şudur.
Canım bir canım.
Ve böyle de yap bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Adam on üçe altı iniyor ve bana hareket yapıyor. Yapma, vurma, vurma.
Vurmadım kanka.
Öldüm ben. Öldüm. Abimiz.
Hakkı ben M yirmi dört kötü oynuyorum ya. Bir de M yirmi dört çağırıyorum kanka.
Tamam, sonra senin istediğin bir harita seçelim. Sonra senin istediğin ama bir ve bir.
Aga ben M yirmi dört oynayamıyorum, anlıyor musun?
Tamam, senin istediğin bir harita seçelim bir ve bir olarak.
Arkadaşlar M yirmi dört bende V S çağırmayın. Ben botum çünkü M yirmi dörtte.
Arkadaşlar sen, sen bir tane harita seç.
Adam görüyor mu nasıl?
bir ve bir olsun yeter. Bir tane harita seç.
M dört yüz on altı lan.
Hilesiz. Hilesiz fark etmez. Ama hilesiz olsun. Siyah girme sen hile.
Ben M yirmi dört oynayamıyorum.
Evet arkadaşlar devam ediyorum maça. Bu arada ben o haritayı bulana kadar ben şurada.
Ver bunu.
Lan seçti haritayı. Arkadaşlar böyle.
Nasıl seçeyim kanka? Mal mıyım ben?
Ha pardon arkadaşlar.
Salak ya.
Arkadaşlar ben neymiş liderle.
Beyinsiz.
Arkadaşlar ben hesabı göstereyim size. Hesabımı. Böyle. Böyle arkadaşlar. Siyah, siyahlara girmeyeceğim arkadaşlar. Bu mu? Arkadaşlar bir dakika. Lan bir dakika öyle görünme alacaktım. Arkadaşlar hesabımı ufak gösterdim. <clears throat> Böyle.
Ben kötü oynuyorum ya. Çok da iyi oynayamıyorum. M yirmi dördü kötü oynuyorum.
Arkadaşlar biraz T D M, T D M biraz kötü ama Erangel'da bayağı iyi Salih.
Bir de U M P'de kötüyüm. Evet. Ben, ben o T D M'de daha güzel. V S'lerde daha iyi. Ben Erangel'de daha iyi oynuyorum.
Arkadaşlar ben biraz daha şey T D M, bu filan onlar da iyi.
Evet, bu hiç neredeyse kasmaz yani. Neredeyse.
Kasmaz dediğinde as ustası bir as.
Aga kasmaz dediğim diyorum ki.
Lan bak yine oğlum bak oyunun başlamadı benim ya. Oyunun başlamadı. Heh, başladı.
Bak. Arkadaşlar M dördü ben kötü oynuyorum bu ara. Kusura bakmayın. Kötü oynuyorum arkadaşlar.
Kötü oynuyorsun kanka.
Kimine göre kiminin doğası. Bomba mı attın? Ya oynayacağım oyun. Arkadaşlar biraz mal gibi oynuyorum. Kusura bakmayın.
Aa, kalkan var ya.
Oy.
Lan canım bir canım.
Evet canım değil. Gelme. Ahlak yoksul değilse gelmezsin. Hayır, ağız alıyordum.
Bir dakika kanka, yer değişikliği zannettim.
Ya! Arkadaşlar çok kötü oynuyorum. Kusura bakmayın. O kadar.
Bir dakika lan. Belki de bir karıştırıyorum ya. Oha birader. Ben keşke öyle vurmasaydım.
Tam çıkacağım zaman Boris'e çıktım. Güzel çıktım. Sen yatarsın diye korktuğum için böyle yavaş oynamıyorum.
Aa!
Uy. Vurma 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 abi vurma abi abi vurma abi. Abi vurma abi.
Aga sen neden ölmedin lan?
Oğlum canım çok az kalıyor.
Mermim bitiyor benim de. Dur ya şunu ben fullleyeyim. Aga bot gibi öyle yapma işte ya.
Ne yapıyorum oğlum ben? Ya ya. H S çok H S atmadım lan ben, ben nasıl öldüm?
Tamam ace atmadın kanka.
Daha kaskım bile kırılmadı. Sen ne yaparsın?
Bekle.
Helal. Aa! O oyun kastı oyun. İnternet gitti. İnternet gitti. Yersen. Yer misin? Aa arkadaşlar ben iğrenç oynuyorum bu ara M dört biraz demiştim size. Arkadaşlar M dört kötü oynadığımı söylemiştim. Adam dibime geldi. Baba! Pembe! Turuncu!
Aga Ceyhun'un çok... Ben oynarken konuşmam bu arada pek.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben ben çok konuşan bir.
Onu söyleyeyim.
Aa ben aga ben sıkamadım ya. Parmağım parmağım titremedi. O nasıl bir şeyse.
Oha birader nasıl şey?
Bak bekliyor eşeği, görüyor musun eşeği? Biliyor benim oraya nişan aldığımı. Lan nasıl ölmüyor?
Uhu canım bir. Gelmiştim ya dadu.
Basma şu kiti.
Aga cihazı canımda oluyor. Yatma yatma.
Yatmakta kötüyüm de bir denedim yatmayı da. Yok olmuyormuş.
Yatma.
Bu sen, bu daha iyi yatar bu arada. Oo. Gelme. Gelme.
Sen de canım bir kanka. Belki alırsın. Nereden biliyorsun?
Çok kanka. Aldım zaten daha demin.
Ciddi misin? Sen mi aldın?
Evet kanka.
Hiç fark etmedim kanka. Yapma artık kanka şunu.
Kanka ben niye böyle oynuyorum?
Şunu yapma lütfen.
Yapacağım kanka, ben inatçı keçiyim. Sen yatıyorsun, ben de bunu yapıyorum.
İnatçı ya.
Arkadaşlar bak yatmıyor. Oy adam bana çok pes attı.
Bitti.
Adam bana öyle bir attı ki. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Aslında ben gösteriyorum ama sen taktik kullanıyorsun. Şu an aslında vurabilirsin beni.
Gösteremeye bak.
Lan basma şu kite.
<laughs> Bastım. İki saniyede canım yenileniyor kanka. Oo birader nasıl vurdun öyle?
Keşke enerji içeceği olsa da basar. Ya çok kötü oynuyorum ya. Bir tane es atabildim adama ya.
Ben es atmıyorum kanka.
Adam. Nasıl? Arkadaşlar M dörtte kötüyüm, sen bir daha başka bir haritaya gelsene. M dört bir daha gel lan M dört. M dört bir daha gel. Canım bir.
Wow, wow.
Arkadaşlar M dörtte kötüyüm de. Ee, tamam bir daha gel lan M dört. M dört bir daha gel lan. Bir daha gel lan M dört. Bir daha gel lan.
Tamam.
Bir daha gel lan. Bir daha gel lan. Bir daha gel lan M dört.
Peki.
Arkadaşlar ben çok güzel oynuyorum da. Adamsın ya. Yani. Yani.
Tabii efendim.
Bekle.
Bugün hazır veriyor mu?
Bekle.
Bugün hazır ver.
Bekle. Arkadaşlar kırk altı.
Uhu.
Oho, kırk altı oldu. seksen.
Sus. Bir dakika. Kutu açacağım. Ya kutu açacağım.
Arkadaşlar bu arada ben şu as olmam az kaldı.
Kutu açacağım.
Gündelik as olmam az kaldı.
Isparta oldum kanka. Wow, sıt geldi, sıt geldi, sıt geldi, sıt geldi, Süt.
Gündelik as olmam az kaldı.
Süt geldi.
Arkadaşlar sana ben göstereyim şöyle ileride.
Buzul gezisinin set geldi.
Arkadaşlar başlattı. Arkadaşlar var e, Sasuke'yi ben yendim.
Victor
E, yani gel ben.
Sasuke demişken kanka bu arkadaşlar bu Sasuke'yi bayacağım diyor. Deli olduğu için kendisini patlatıyor bilerek.
Arkadaşlar ben Sasuke'yim ya. O yüzden kendi patlatıyor. Hani ben Sasuke'yim ya. Hani anladınız mı espriyi anladınız?
Benden bahsediyor.
Hani hani anladınız mı? Arkadaşlar bu da benim yanımda, bu da kendisini patlattı arkadaşlar. Bizim I Q biraz düşük arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Evet biz düşük ama P U B G'de daha şey. Biz P U B G'de zeka olarak daha iyiyiz.
Arkadaşlar ben bu arada LoL'e başladım. LoL videoları da gelebilir. LoL'e yeni başladım şimdi lütfen bana ee, mal mısın sen, özürlü müsün, nasıl bu karakteri seçmiyorsun demeyin. Biraz engelli oynuyorum LoL'ü çünkü. Aha. Aa sıkamadım. Kapıyı niye kırıyorsun?
Gelme o kapıdan, gelme tamam mı? Gelme gelme.
Lan susturucu tabanca.
Jumbo jumbo yapayım ben sana. Jumbo jumbo.
Aa ben olsa alırdım seni biliyor musun?
Aga tabi alırdım.
Ne oğlum vurmadım ki seni. Ben başka bir şey denedim.
Ha, ben de bana vuruyorsun sen.
Aynen kardeşim. Aa! Ama kardeşim rushlıyorsun sen.
Aynen kardeşim.
Gay misin ya?
<laughs> Evet kanka öyleyim.
Bu enerji içeceği basıyor bir de. Enerji içeceği. Enerji içeceği. Yatmış gay. Gay yatmış. Arkadaşlar gay böyle yatıyor.
<laughs>
Arkadaşlar ben gay demedim. Arkadaş ben size demedim mi gay diye? Arkadaşlar M dörtte kötü M dört yaptım arkadaşlar bir de.
Arkadaşlar bu şey olunca
Aynen kardeşim.
annem kardeşim diyor, canı bir oluyor adam.
Alıyorum ama.
Nasıl geliyorum ya, adam vurmuyor beni. Açıktan açıktan bir de göstere göstere.
Aga sen M dörtte bayağı. Aga bu aga. Ama arkadaşlar o tablet olduğu için.
Aynen abicim.
Ben de tablet yapıyorum. Sen de tablet olduğu için iyisin. Ben de tabletim olsa olur. Telefonu telefonu küçücük yer. Ya senin ben bir
<laughs> Bir.
arkadaşlar. Ya sinek konma. Sinek kondu hile hile. Elime sinek kondu hile. Elime sinek kondu hile. Elime sinek kondu hile.
Kapalıyız bugün. Bugün kapalıyız. Gelme, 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 gelme. Sinek kondu elim o yüzden arkadaşlar. Normal sinek kondu.
Sana yumruk da ne var?
Normal arkadaşlar başka bir şey ama sinek konduğu için oldu. Yani. Arkadaşlar çok hızlı alıyor ya. Arkadaşlar sinek koyuyor üstüme. Alaki.
Lan, lan bana da sinek geldi oğlum, git lan.
Arkadaşlar çok rahatsız ediyor bir sinek bizi.
Sinek ailesi. Woo! Aynen abicim.
Abi bir kere vursam var ya. Gel lan buraya.
Ay! What? Canım bir ya.
<laughs> Zat.
Canım bir ya. Velet ya velet. Sen böyle şeylerde daha iyisin ya. Bot olduğun için daha iyisin böyle şeyler. Git sinek.
Arkadaşlar.
Sinek git. Git. Sinek.
Mama ya. Arkadaşlar maçı nasıl çevirdim? Mükemmel değil mi arkadaşlar?
Gel gel sen. Gel.
Arkadaşlar canım var.
Gel gel kaçma.
Uy.
Canım bir birader. Aga öyle yapma ya.
Canım bir aga. Ne oy? Yalan mı söylüyorum ben?
Velet ya, görüyor musun?
Ne yapıyorum ben?
Aynı yere yüz saat sıkıyor.
Arkadaşlar. O sıra kendisi yatıyordur.
Bir şey deniyordum reis. Ya velet ben nasıl öyle oldum lan?
Velet diyor arkadaşlar. Bu niye böyle diyor arkadaşlar? Çok fazla. Arkadaşlar şey yiyor ama öyle mi arkadaşlar? Arkadaşlar hile bu ya. Sike ya. Aa,
Bomba alanca değil mi?
diyor. Böyle bir şey yapar mıyım ya?
Velet <laughs> bomba çekme sesini duyuyorum.
Böyle bir şey yapar mı? Ananı ya, nereye attım bombayı?
Ben en azından olduğum yerden uzaklaştırdım kanka. Aga nasıl sen böyle oluyorsun ya?
Abi ben H S atıyorum çünkü sen alta doğru bakıyorsun. Ben yukarı doğru bakıyorum.
Evet. Elim kaydı butondan. Butondan elim kaydı butondan.
Arkadaşlar sen, sen de yukarı doğru bak anlarsın. Bomba aldın değil mi eşek?
Evet.
At bakayım bombayı. At bakayım.
Velet. Kaç kaç? on iki ananı. Ben buradan yenersem ne, neyim ben?
Abi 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 dur abi abi vurma bana abi ben yetim yetimim bana yetimim ben bana vurma.
Aga sen gel artık ya. Bak. Görüyor musun adamı ya?
Oy! Hey oğlum H S atıyorum, sen niye böyle şeyler yapıyorsun?
Ben de sana atıyorum kanka.
Ya sen doldururum diye düşün ya.
Ne yapıyorsun oğlum orada?
Sen doldururum.
Lan!
Aga sen nasıl demiyorsun ya? Hilesin sen. Sık hadi ben bana doğru yap onu.
Watch out! Marked a location.
Çıkart ki kafanı sen. Çıkar kafanı.
Kesin çıkartmam kanka.
Ben de şu an kafan çıkarıp gözükmüyor kanka. Baksana gözükmüyor ben şu an. Oy, o nasıl ise.
Bak benim böyle nasıl elim kayıyor ya? Benim elim kayıyor şey olurken ya. Niye böyle?
Yağlıdır çünkü elle. Benimki de yağlıydı, ben elimi yıkıyorum. Yağlı.
Aga ben öleceğim ya. Ben kaybettim ya.
Direkt böyle hissettiğimde ben elimi yıkıyorum.
Ben kaybettim kanka.
Ne bileyim kanka, belki çevirsin.
Şu an çevirdim kanka.
Oo! Ölüyordum.
What?
Aa!
Jump it, jump it, jump it, jump it, jump it, jump it. Hayır. Can, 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 can. Aa, alabilir miyim?
Nerede? Kanka yapma, gay misin sen ya?
Tam bir puan çeviriyorum.
Lan gaysin aga, sen yatıyorsun ya.
Lütfen çevireyim, lütfen çevireyim.
Gaysin ya.
Gelme oradan. Gelme açı alamam. Gelme açı alamam. Ne yapıyorsun orada?
Seni.
<laughs> Lan! Hayır! Bu da yattı eşek.
Hadi. Sen biliyorum ben seni yatacağını ezberledik artık hareket.
Ama kanka seni öldürüyorum.
Hadi on. Arkadaşlar üç maç attık, ikisini ben kazandım, birisini o kazandı. Nasıl arkadaşlar, iyi mi?
Bok ben birisini kazandım.
Birisini sen kazan kanka.
<laughs>